Allah. Ay. Ay. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aldığım minişleri açacağız. Bir sürü miniş aldım. Yani bir sürü dört tane set aldım. Öncelikle şöyle bunu <laughs> göstereceğim. Gitmişken böyle bir şey de aldım. Neyse asıl şimdi asıl miniş, minişlere geliyor. Şöyle boşaltalım. Ee, pardon. Yüzüklerim düştü. <laughs> Çıkar. Ne oluyor lan? Düzgün dur. Ya. Bu kamera beni gebertecek bir gün. <gasps> Oldu. Bu düştü bu arada. Ya düş artık. Konuş artık. Düş. Ay, evet. Şimdi. Öncelikle aldıklarımı göstereyim. Şimdi şöyle bir banyo seti aldım. <sighs> Çok güzel bu. Bu arada üçlü setlerden en ucuz buydu. Bu bin yüz liraydı. Diğerleri bin üç yüz liraydı. Çünkü bu biraz daha dar. Diğerleri böyle daha çok eşyaları var. Bir de daha büyük, daha genişti böyle. Sonra ikili set olarak da şöyle bir şey aldım. Bir dahaki bakın bir dahaki gittiğimde de şu seti almayı düşünüyorum. Çok hoşuma gitti ama orada yoktu. Olsaydı alacaktım. Şöyle bir set. Sonra bunu böyle. Bunu aslında çok isteyerek almadım. Ben bakın şuradaki kuşu alacaktım. Netlemesi lazım. Şöyle uzaktan göstereyim. Bir dakika. Şu yüz kırk yedi numarayı alacaktım. Sonra annem, anneannem, anne, ablam herkes bunu beğendi. Sonra ablam sağ mı sol mu yaptı. Balık çıktı. Ben de balığı aldım. Neyse. Şimdi en beğendiğim, hemen hemen en beğendiğim miniş bu. Çok güzel. Neyse çok tanıtmayacağım. Hemen başlayalım. Dur heh. Şimdi hemen balık minişten başlıyoruz. Heh, kamera böyle dursun. Anın. Evet. Telefon az kalsın gidiyordu. Yani kapatıyordum az kalsın videoyu. Hemen açalım. Eh, bu arada bunu ablam o kadar çok beğendi ki minişlerden nefret ettiği halde bunu kendisi alacaktı. Yani o derecede beğendi. Sonra anneannem hadi git bir tane daha al deyince <laughs> bunu aldık. Aldırdılar daha doğrusu. Hemen şunu açalım. Ah. Daha dur, makasım yok mu benim? Heh. Bu arada rahat açabilmek için büyük setlerin bantlarını sökmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle miniş parası. Dur. Şöyle balığımızın kartı. Aynen çok güzel. Bu arada aslında balık da güzel de e, oyuncakçının oyuncakçıda ışık sarıydı ve hiçbir şey gözükmüyordu. Sonra beyaz ışıkta baktım lekeleri var. Bakın şurada bir de şuralarda var. İnşallah geçer. Şöyle kataloğa bakalım. Şimdi istediğim minişleri hemen göstereceğim. Bu arada e, şu Şu kediyi de alacaktım, vazgeçtim. Sonra annemlerden şu neydi, aksolotu da alacaktım. Hatta şu şu set var ya, bunu da alacaktım. <laughs> Yani çok gösteremedim ama yani bayağı istiyorum. Bu arada olsaydı şu balık yerine kesinlikle pandayı alacaktım. O kadar çok aradım ama bulamadım. Neyse. Çok önemli değil. Evet, şimdi açalım balık minişimizi. Oy çok tatlı. Dur biraz şöyle. Evet. Ay ne düştü? Ha, bu düştü. Tamam. Çok güzel, hemen eşyasını çıkaralım. Bu zaten bende vardı. Farklı rengi sanırım. Hatırlamıyorum ama neyse böyle. Balık, aslında balık almayacaktım. Yani gene işte dediğim gibi annemlerin zoruyla hem de aa çok inanamıyorum. Çok yumuşak. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ay şöyle bir durum var. Bu durum çok iyi. Minişler durdukça kafaları şey oluyor. Yumuş, e, sertleşiyor ve şunun bunu squishy gibi. Ya hiç beğenmedim. Neyse gene de ya güzel ya işte. Yani böyle, hiç böyle renk minişim yoktu yani, güzel. Yani birazcık şöyle yani çok beğenemedim ya. Oynatışı da çok kötü. Neyse biz zaten ben kesinlikle bunlarla yetinmeyeceğim. Daha fazla sürekli miniş alacağım. O yüzden sıkıntı yok yani. Sonuçta miniş miniştir yani, değil mi? Çok bu arada aslında güzel ya. Evet. Yalnız şuradaki lekeleri inşallah geçer. Neyse. İlk minişimiz şu şekilde. Çok güzel. Aslında ben alış alırken <laughs> alırken alırken videoyu çektim ama yanlışlıkla ters çekmiş kamera. Delirdim. Neyse hemen bunu açalım. Bunu çok istiyorum. Bu minişe gelen bayağı. Şu çöpleri bu arada şuraya koyayım da atarız. Allah kahretmesin. Ay çok heyecan, heyecanlıyım çünkü bu minişi gerçekten çok beğendim. Bu arada şu seti aslında banyo setini almayacaktım ama yani çünkü internette böyle çok güzel gözüküyor. Sonra gerçekte ve boyunlarını çok kötü yapmışlar eski minişlere göre. Yani beğenemedim ama yine de aldım yani, güzeldi. Ah, başka zaman alamam diye zaten. Bunların hepsi bayram. Aa büküldü. <gasps> Büküldü neyse. Ay çok güzel yalnız. Bu minişin cinsi ne bu arada bilmiyorum ya ama çok güzelmiş. Yani zaten söz sarı bir para, gene katalog. Bu katalog daha düzgün buna göre. Çünkü bu biraz daha şey. <gasps> Şöyle kokonatı var. Yani kokonat. Hindistan cevizi. Yani netle netle kamera. Kamera. Neyse şöyle göster. Böyle bir kokonat var. <gasps> Şimdi sıra bu minişe geldi. Bu minişin arkasında ip var. Balıkta yoktu.
Bir dakika, şuradan keseceğim. Ay <gasps> az kalsın miniş kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar açtım. <gasps> İnanmıyorum, çok güzel. <laughs> Kalp krizi geçireceğim. Çok güzel. Şu an favori minişim bu bu arada. Yani en sevdiğim miniş. Adını da çok güzel bir adını, yani ad bulacağım. Bu arada bakın. Bakacağım şimdi, bir şeye bakacağım. Ben şu maymun miniş hep bunun boyutunda miniş arıyordum ve buldum yani. Bu üçü ve kanki. Artık bu arada bir önceki seriden daha güzel. Yani bu seri en güzel seri gerçekten. Yalnız bu çok güzel ya. Bir de bunun kafası o kadar sert ki bakın yani gerçekten çok sert ve favori, şu an aldıklarımdan favorim. Gerçekten short hair'dan bile daha güzel. Çok tatlı, çok güzel. Neyse hemen geçelim çünkü daha bir sürü var. Buna geldik. Bunun bantını sökmüştüm. Evet. Aa, kutusu dur. Şu kutunun arkasında. Evet. Şu, bakın şurada kart var. Bunu hemen... Aa, elime battı. Çıkarıyoruz ve kart. Acaba hangisinin kartı çıkacak? Dur. Şöyle paramızı şöyle koyalım. Kart. Ahtapot'un kartı çıktı. Çok güzel. Yani kataloğumuz. Katalogları şöyle arkaya koyayım. Bu arada aslında bu seti ilk başta bunun için alacaktım. Ama sonra bu miniş daha güzel gelmeye başladı. Bunun kafası bir de pakette o kadar çok sallanmıyordu. <gasps> Çok güzel. Ya çok güzel. Evet, bu da harika. Ya çok güzeller. Kalp krizi geçireceğim artık. Çok güzelmiş bu. Harbi çok güzel ya, çok güzel. Şu kovadan bende zaten vardı. Ama bu koyu, biraz daha koyu renk. Neyse. Hemen önce şu şey. Ve genelde böyle minişleri açarken çoğu insan en sevdikleri minişten başlıyorlar. Ama ben şeyi açarım böyle, en sevdiğimi en sona bırakırım ki en sevdiğimle en son vakit geçiririm. Bunu açmamın sebebi de önce teklilerden başlamamdı. Yoksa onu en son açacaktım. Çünkü en beğendiğim. <gasps> Ben kararımı sanırım değiştirdim arkadaşlar. Ben bunu nasıl açacağım? Ha, alttan yapmışlar. Ya bunu nasıl açacağım? Dur, bunu makasla keseceğim çünkü tersten bir şeyler yapmışlar. Ah tamam. <gasps> Bir şey diyeyim mi? Bu set de çok güzel. Hiç ahtapot minişim yoktu. Hiç ıstakoz minişim yoktu. Bu arada gerçi ıstakozu daha çok beğendim. Evet, ıstakozu daha çok beğendim. Ama bunun oynatışımı çok güzel.
Ya çok güzel. Bu arada şu ana kadar açtıklarımdan sadece bende bu var. Yani, yani bu dediğim balık minişim vardı. Onun dışında hiç e, böyle ıstakoz ya da bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle minişim ya da ahtapotum yoktu. Ay çok güzel. Yalnız kalp krizi geçireceğim. Burada şu balığı ablam görünce kalp krizi geçirecek. Çünkü çok beğendi. Ama kafasının yumuşak olduğunu görünce büyük ihtimal kalp krizi geçirecek. Neyse. Yalnız şöyle eşyalarımı biraz daha yakından tanıtayım. Şöyle bir kova. <clears throat> Böyle bu denizle ilgili olduğu için böyle denizle ilgili şeyler. Böyle yani istiridye mi? Evet, onun içinde inci. Midyenin içinde inci gibi düşünebiliriz. Bir de böyle bir kova şöyle pati şey var. Gözü göf neyse. Tamam, bununla bayağı oynadık. Böyle bir ahtapot miniş mor renkte. Çok beğendim bu arada minişleri, bu, bu seti. Bu minişin tek sıkıntısı gözlerinden oynatılması. Yani buradan oynatmak çok kötü. Ama böyle oynatmak da çok eğlenceli. Şöyle bir... Oo, buralarında yıldız falan var. Çok güzel. Ve bunun bunun kafası asla sıkılmıyor. Çok sert. Bakın. Oha gerçekten. Bakayım bu. Evet bu sıkılıyor ama bu asla sıkılmıyor. Bu minişim çok güzel gerçekten. Bayağı güzelmiş ha. Ay çok güzel. Hiç böyle minişim yoktu. Hep böyle istiridye minişlere çok özeniyordum ya. Çok güzel. Bir dakika. Bunun şeyi nerede? Kokonatı nerede? Bir dakika. Bunun kokonatını bulmam lazım. Yeni fark ettim. Arkadaşlar kutusunun yanında kalmış. Böyle. Ya şuna bayıldım yalnız. Çok güzeller. Zaten bu set çık bu yeni seri yani şu pandalı yeni set yeni seriler çıktığında ilk bu seti gördüm. Sonra buna aşık oldum. Dedim ki bunun ikisi kesinlikle benim olacak. Bu ikisi zaten kesin alacaktım. Sonra bunu görünce kalp krizi yaşadım. Annem dayanamadı aldı. Sonra bunu görünce de anneannem dayanamadı aldı. Yani ablam çok beğendiği için aldırdı. Çok kötü bu miniş ya. Of çok mutsuzum. Neyse şaka yaptım, mutsuz değilim. Bu arada bunu nasıl açacağım? Kamerada çıkmayacak büyük ihtimalle. Ben şimdi açacağım. Heh. Ay bu arada dur bir dakika göstermem lazım. Bakar mısınız? İçinde belki bunu güzel. Dur, içindekileri alayım bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir şey yaşandı. Bakın. Normalde bu setten Short Hair'ın kartı çıkıyor ama benim şansıma bunun kartı çıktı. Ya. Neyse. O da bir miniş sonuçta. Bu arada kar şöyle paraları böyle üçlü setlerin paraları farklı renk oluyor. Şu içindeki şeyi de çıkaracağım bir dakika.
Çıkmıyor. İşte arkadaşlar çıkardım da yani kullanacağımı sanmıyorum. Yani küçük bir şey yani. Bilmiyorum. Neyse şimdi geçelim açmaya. Bu arada şu minişten bende var farklı rengi ve bu kız. Benimki erkek, büyük ihtimal karı koca yapacağım. Bakın benimki. Ah. Ay, aa minişim düştü. Ha, farem düşmüş. Allah kahretsin, yıkıldı. Neyse. Bakın bende bu var. Bu karısını bekliyor şu an. İkisini karı koca yapacağım. Neyse hadi hemen açalım. Kamerayı böyle ayarladım. Şimdi açacağım. Bence ben bu seti açıp geleyim. Çünkü yani böyle çekemeyeceğim. Biraz şey ya. Ah, çıkaramıyorum zaten, evet. Arkadaşlar küveti çıkardım ve sandığımdan da böyle daha darmış. Ama çok güzel. Burası da böyle pürüzlü, bayağı beğendim. Burası da şey zaten. Orada miniş çıktım. Şimdi ben bekleyin. Hepsini açıp geleceğim. Son olarak da bu. Evet arkadaşlar şimdi başlayabiliriz. Öncelikle şöyle bir küvet. Ve bir tık dar çıktı. Yani ben daha geniş sanıyordum. Ama minişler böyle, bakın bir tek bu girebiliyor. Diğerleri zaten böyle giremez bakın. Yani bu anca böyle giriyor. Yani böyle giremez zaten. Hiç giremez hele ki bu. Bu, bu da böyle girebiliyor. Yani böyle giremiyor. Neyse hemen başlayalım. Şöyle eşyası dediğim gibi. Sonra diş macunu, bu çok tatlı. Bunu çok beğendim. Zaten bu set banyo temalı ya, bayağı beğendim ya. Diğerleri disco temalı ve koltuk falan var işte filmle. Neyse. Kurutma makinesi yani bende yoktu bunlar, çok mutluyum. Diş macunu vardı ama Polly Pocket'lerden çıkan diş macunum vardı. Şöyle bir ördek çıktı. Bu ördeği çıkarmak için en az beş saat uğraştım. Yani Allah, hep oluyor zaten, düşüyor bu telefon. Neyse yani bayağı zordu. Bir de bayağı sertmiş. Çok beğendim. Şöyle bir tane de minişlerin şeyi var. Şöyle neydi, şampuanı. Bakın çok güzel ve ağır bu arada. Şöyle kart olarak bu çıktı. Aa, aa dur bunu göstermemişim. Şöyle fırça çok güzel bu. Şöyle bunu göstermiştim. Ya bir tane kız açmıştı. Ona short hair'ın şeyi çıkıyordu. Kartı. Bana bu çıktı. Neyse. Başlayalım. Öncelikle bu. Bunun için zaten alışkınım. Dediğim gibi bende aynısı var. Bakın. Bunun boyu yok, aynıymış. Bu koca. Bu da yani eşi bu da. Karı kocalar artık. Çok tatlı. Bunların oynatışımı çok iyi. Bu ikisi böyle tam müdür. Mü, bak bu müdür, bu da müdüre hanım gibi yani. Çok güzel. Zaten oynama, oynatmasına alışkınım. Böyle bir miniş. Sonra da bu var. Bu bayağı güzel ama boyunları çok kötü yapmışlar. Bakar mısınız? Ya biraz daha şey yapsalarmış keşke. Çok kötü. Neyse bu arada bu miniş beğendim ha. Bunu oynatması çok eğlenceli. Ben de hiç böyle bir minişim yoktu ve he çok istiyordum. Ve artık var. Çok güzel. Evet gerçekten bayağı güzelmiş ha.
Ama boynu bir tık kötü duruyor bakın. Hatta bayağı kötü duruyor da ona yapacak bir şey yok. Evet, sıra bunda. Ananı dur, pardon arkadaşlar, sakat bu. Ya benim şansım hep böyle minişler geliyor zaten. Bakar mısın, yamuk. Şöyle biraz şuraya bastırırsak. <laughs> Aa, düzeldi harbi. Şöyle. Kopacak kafası. Neyse, düzelmiyor. Ya şöyle miniş yani, arkasından şöyle L P S yazıyor. Yani güzel. Oynatışımı da güzel. Rengi de çok güzel de boynu gene bunun da böyle boynu. Güzel de şöyle yana ağırlıklı duruyor. Bu arada kamera da güzel çıkıyor ama yere bakıyor. Bir de kafası yan böyle. Böyle duruyor ya. Şöyle dur. Kafasını koparmak da istemiyorum. Çünkü böyle ben minişlere sinir olduğumda öyle yaparken hep kafaları falan kopuyor. Ve bu yüzden bin tane minişim yapıyor. Ya bu yere bakıyor. Çok kötü. İyi ki diğerlerini almadım. Diğerleri böyleydi yani. Bildiğin yere bakıyordu. En güzeli bu. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Yani belki direkt duruşu böyledir yani. Bu minişin <laughs> özelliği de budur. Yani hiç sanmam ama gene de güzel. Güzel. Zaten hiç short hair minişim yoktu. Bu seti almamın sebebi de bu short hair'dı. Bir de buydu yani. Bu vardı. Bir de eşyalardı işte. Neyse, böyle bayağı beğendim ama. Ay, çok güzel. Neyse. Şimdi bütün şunları da arkaya koyacağım. Şampuanını bir dakika. Şu kartını da koyalım. Bugün biliyorsunuz bayram, annem baskın yaptı. Ya birazdan gidecekmişiz. Şu eşyalarını dizeyim. Şunu komple göstereceğim. Sakın deneme. Şunu küvetin içine sokacağım. Aa, bu çok güzel. Ya açıkçası bunun oynatışını daha çok beğendim. Aslında bu daha güzel ama yere bakıyor. Çok kötü. Neyse tamam ya. Sinirlenme. Yalnız güzel. Bir tane daha short hair'lı set minişi var. Bütün üçlü setleri almayı düşünüyorum. Çok güzel çünkü hepsi. Bunu da koyuyorum. Bunu da koyuyorum ve bitti. Evet arkadaşlar. Bugün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yeni miniş açtık. Şöyle yakından mı göstereceğim. Balık miniş. Şöyle siyah. Ne olduğunu bilmediğim ama favori o favori miniş favori minişim. Böyle. Sonra ikili set ahtapot ve istakoz ve eşyaları böyle. Bu da üçüncü set, yani üçlü set. Böyle bir köpek eşyaları. Şöyle gene köpek, bu da kedi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın.